Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Mekanik adamlar ve hologramlı sporcu kart. İnşallah bunlar Cristiano Ronaldo çıkar. Hiçbirini açmadım daha. Gözünüzün önünde açacağım. Açtım bir tanesini. Cristiano Ronaldo, Roberto Carlos ve Harry Kane çıktı. Şimdi hologramlıyı açalım. Şöyle göstereyim. Abdülkerim Ronaldo! Ronaldo! İşte bu! İşte bu! Cristiano Ronaldo, Abdülkerim ve Koley çıktı. Şöyle.
Oh, oh.
Hacı vardı bende bunlar. Ama olsun. Aynısı yeter artık. Zaten 15 tane var. Güzel. Var bende bu da. Olsun.
Hiçbir şey olmaz abi.
Amacımız Pele çıkarmak. Bende Pele var ama olsun, yine de çıkarmaya çalışıyorum yine. İçimden Alvarez geç. Ronaldo. Bir dakika, o kim? İbrahimovic 2009 yılı. Alvarez geçiyor dedim, içimden Alvarez çıktı. Ve İbrahimovic.
Son 4 kart.
Zico da çıkabilir.
Arkadaşlar ben de varım.
Inzaghi, Zico.
Merhaba.
Demir kardeşim de var yanımda.
Arkadaşlar ben de varım. Merhaba.
Ronaldinho çıkar dedim, çıktı. Ronaldinho, Zidane, Lautaro. Çıkar dedim, çıktı.
Biliyordum böyle olacağını.
Arkadaşlar hiçbirini açmadım. Gözünüzün önünde açıyorum zaten. Mahrez. Bu sefer Mahrezli Hacı'da çıktı. Açamadım. Bence bu seri gerçek.
Abi. Ben
Ve Casemiro. Hiç yoktu bende Casemiro.
abi
Yeni çıktı. Benzema da aç.
Abi ben de bunu açabilirim.
Açıyorum. Hoppa. Kardeşim de yanda açıyor bir tane.
Selam.
Son kart arkadaşlar.
Ya neden ya?
Demir. Cristiano Atsu, Neuer.
Yine Cristiano Ronaldo.
Ronaldinho bir tane daha. Ve arkadaşlar bitti böylece kartlarımız. Size göstereceğiz şimdi kartlarımızı.
12 tane. Ay 15 tane var.
Lautaro Martinez, Zidane, Ronaldinho.
O benim açtığım benim olsun bari.
Cristiano Atsu, Moreno, Neuer. Hayır, bırak.
Hiç hayır ya benim. Benim olsun.
Casemiro, Benzema, adını söyleyemediğim şöyle bir Merih Demiral.
Ay lütfen benim olsun.
He, bunu söylemeyi unutmuşum. Dün arkadaşlar çok güzel bir maç oynandı. Merih Demiral güzel oynadı. Arda'nın attığı öyle gol ve Umut'un sinirlenip attığı gol çok güzeldi. Merih Demiral, Hacı ve Mahrez.
Ya bu benim olsun. Lütfen. Lütfen.
Bir daha Lautaro, Zidane, Ronaldinho.
Olacak. Hiç Cristiano Ronaldo yok. Ay,
Ronaldo. Pedri, İbrahimovic ve Alvarez. Nkunku, Lewandowski, Gavi. Merih bir daha, Hacı ve Eyüp Türk Aslan. Bir daha Merih, Hacı, Eyüp Türk Aslan. Ve en güzeli Abdülkerim, Koley, Cristiano Ronaldo.
ne yaptım? Bak abi.
Çok güzel goldü.
Ne yaptım? Ne?
Harry Kane, Roberto Carlos, Cristiano Ronaldo.
Abi bak ne yaptım.
Evet. Bunlar da arkadaşlar 15 tane kart açtık. Yakında bir daha gelecek böyle video.
Aynen öyle.
Çok kısa oldu. Yani 23-5 dakika falan oldu şu an. Biraz konuşalım o yüzden. Dünkü maç çok güzel oynandı. Arda, tebrik ediyorum Arda'yı. Arda Güler. Şeyi de tebrik ediyorum. Umut. Umut da çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum onları.
Ama en çok Demir güzel oynuyor.
Vallahi burada da iyi oyuncular çıktı.
Karneme bakayım.
Çok güzel oyuncular çıktı.
İyi karne. Karne. Fena değil.
Şu ana kadar
Anam. Ne yapıyorsun?
mekanik adamlardan çıkan en sevdiğim şuydu.
Karneme bakıyorsun.
İbrahimovic'li olan.
Ben zaten
İkinci de Ronaldinho şeyiydi.
Abi ne yapıyorsun gerçekten?
Ronaldinho, Zidane.
Abi hala gösteriyor.
Göstermek istiyorum. Çok güzel. Dünkü maç çok güzeldi, yine söylüyorum. Gallerli oyuncular bay bay. Rövanşta görüşürüz yine. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bay bay. Arkadan el salla. El salla. Bay bay.